Kasım 2024 Köln. Kadılar müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolundan. Bir sultanın direnci, Yunus'un sevgisi, Hacı Bektaş-ı Veli'nin ilmiyle yoğrulan, ocağını, ikrarını hak bilen Alevilerin Almanya'da kurduğu Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu 35. kuruluş yılını 16. Genel Kurul ile taçlandırmıştır. Bu genel kurul tüm kirli propagandalara, itibarsızlaştırma girişimlerine, yalan ve iftiralara inat, ABF'nin birliğine, bilincine ve örgütlülüğüne sahip çıkarak kararlı bir irade ortaya koymuştur. Bu irade bizi daha kararlı, daha güçlü kılmış, daha da sıklaştırmıştır. Son genel kuruldan bir yıl öncesinde başlayan kirli propaganda ve yöneticilerimizin hedef gösterilmesi tesadüf değildir. Tüm bu çabaların ABF'yi itibarsızlaştırmak, bölmek, çatışma ve kaosla etkisiz hale getirmek için olduğunu çok iyi biliyoruz. Çünkü ABF Almanya'da kamu tüzel hakkını almış, okullarda verdiği Alevilik dersleri, üniversitelerde Alevilik kürsüleri, yaptığı sözleşmeleri, hak eşitliği anlaşmaları ile Aleviliğin kendine özgü bir inanç olduğunu kabul ettirerek makus tarihini tersine çevirmekle kalmamış, Türkiye'deki dergahlarımızla, ocaklarımızla, Alevi örgütlülüğümüzle, yol önderlerimizle dayanışma içerisinde bulunarak mücadele ve birliğimizi daha da güçlendirerek yolumuza nefes, mazlumların, ezilenlerin seslerine çığlık olmuştur. İşte bazı çevrelerin ve işbirlikçilerinin rahatsızlıkları bundandır. Biz de bir bütün olarak rahatsızlık vermeye devam edeceğiz. Alevilerin çağdaş insanlığa dair örnek bir mirası temsil ettikleri, gerek Almanya Başbakanı Olaf Scholz, gerekse daha önce Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier tarafından telaffuz edilmesi çok değerli ve anlamlıdır. AABF, AKP-MHP rejiminin yalanlarını, baskılarını ifşa etmesi ve Türkiye'deki Aleviler ve demokrasi güçleriyle dayanışma içerisinde olması nedeniyle hedef alınmıştır.
Bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AABF'yi hedef göstermesi ona tetikçilik yapan işbirlikçi çevrelerin saldırıları, bu amaçla başlatılan kirli kampanyaların hedefi ABF'yi ele geçirme, bunu başaramazlarsa bölme, itibarsızlaştırma ve çatıştırarak işlevsiz hale getirme amacını taşımaktadır. Tarihten bu yana bu gibi planlar hep olmuş ve olmaya da devam etmektedir. Sormadan edemiyoruz. AABF'ye üye olmayan, hatta Alevilere düşmanca tavır takınanlar neden AABF'de kimin seçileceğini merak ederler. Hiçbir kirli ilişki, hiçbir devletin veya partinin kuklası olmadan net bir şekilde barışı, kardeşliği, adaleti ve özgürlüğü savunan, kadına, çocuğa, doğaya sahip çıkmayı esas alan bu inanca neden düşmanlık gösterirler? Cemevlerimizin ibadet yeri olarak kabul edilmemesi, ziyaret yerlerimizin sular altında bırakılması, dergahlarımızın restorasyon adı altında tarihi dokusundan koparılması, çocuklarımızın zorunlu din dersi ve ÇEDES projesiyle asimile edilerek laik eğitim sisteminden uzaklaştırılması, demokratik hak ve özgürlüklerin daraltılması, baskı ve zulmün artması, ırkçılığın yaygınlaşması hangi mantıkla açıklanabilir? 19-20 Ekim 2024'te yapılan AABF Genel Kurulu bu tehlikeleri ve müdahaleleri görerek gereken cevabı vermiştir. AABF'ye yönelik kumpası bozmuş, birliğini ve gücünü pekiştirmiştir. Genel Kurulumuzun almış olduğu bu karar, AABF'yi hedef gösteren kişi, kurum ve özellikle devlet destekli yapılara verilmiş bir cevap olduğu gibi içeride kişisel kin ve nefretle hareket eden ya da kaos yaratarak sonuç almaya çalışanlara da bir cevap olmuştur. Alevi düşmanlarına malzeme üreten, yalan ve iftiralarla bu kutsal davaya zarar verenler er ya da geç bu topluma hesap vereceklerdir. AABF daha depremin ilk günlerinde devletin ulaşamadığı depremzedelere yardım elini uzatmış, üyeleri ve dostlarının fedakarca yaptığı bağışlarla o acılara derman olmaya çalışmıştır.
Deprem bölgesinde konteynerler, çadırlar, giysiler, yemek ve ihtiyaç malzemeleri dağıtarak bizzat sahada yaraları sarmaya uğraşan AABF, AABK, Türkiye Alevi Kurumları ve emek veren binlerce kişinin çabası saygıyı ve teşekkürü hak etmektedir. Bu emek ve değerleri kirletmeye çalışanlar boş bir hayalin peşindedirler. AABF'nin çalışmaları ve bağış hesapları şeffaftır. Her bir harcaması kayıt altındadır. Hesapları anlaşılır ve açıktır. Kamuoyunda detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Hiç kimse ABF'nin güvenilirliğine, toplumdaki yerini zedeleyecek şekilde dil uzatma cüretini gösteremez. Bu emekleri koruma adına her türlü hukuki hakkımızı kullanacağımızı duyuruyoruz. Bu emekleri ve değerleri kirletmeye kimsenin hakkı yoktur, haddi de değildir. Tüm insanlık olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. 2 yılı aşkın süredir devam eden Rusya-Ukrayna Savaşı, İsrail, İran, Lübnan, Filistin, Afganistan, Irak, Suriye ve Libya sarmalında devam eden savaş ve operasyonlar yoksulluğu, yolsuzluğu ve ırkçılığı arttırmış, sadece kaynakları sömürmekle kalmamış, ülkelerin kültürünü, tarihini, sosyal ve ekonomik yapısını da felç etmiştir. Avrupalı devletlerin ikiyüzlü siyasetleri de Avrupa'da ırkçılığı beslemiş ve iktidar olmaya yakın hale getirmiştir. Bugün ihtiyacımız olan siyaset, rantın cazibesine teslim olmayan, insanı ve doğayı esas alan, tüm inanç ve ırklara aynı nazarla bakan, laik demokrasi temelli bir siyasettir. Biz de bu yönde siyaseti desteklemeye ve savunmaya devam edeceğiz. Biz Alevilerin özlemi Rıza şehrinde olduğu gibi kardeşçe, adil, paylaşımda eşit ve özgür bir düzen arayışıdır. Kim ya da kimler hangi kirli ilişkiler adına konuşursa konuşsun, Avrupa'daki Alevilerin sesi, nefesi olan AABF ve ABK'ya karşı devlet hangi planı devreye koyarsa koysun bilinmelidir ki tarihindeki direnci, yola ikrarı esas alan biz Alevilerin birliğini bozamayacaklardır. Bizleri bir kalıba sokmaya, bizleri önlerinde diz çöktürmeye çalışanların hayallerini kursaklarında bırakarak eğilmeden, bükülmeden, direnerek yolumuzda dimdik yürümeye devam edeceğiz. Hünkâr'ın dediği gibi gün bir olma, bir olma, bir olma günüdür. Aşk ile Alevilik vardır, Alevilik haktır, direnmeye ve mücadeleyi yükseltmeye devam edeceğiz.